Sersem arkadaşın da bundan sonra benim esirim oldu. Onu mutfağa taşı.
Bıçak çekmek kendine güvenemeyen sahte kahramanların işidir. Besili domuz!
Kimsin sen? Ulusun ne? Bu kıyafette birini ilk defa görüyorum.
Ulusum, ulusların en büyüğüdür. Türk oğlu Türk'üm ben.
Türk oğluyum, Türk olarak ölürüm. Kanım Türktür, dilim Türkçe, sözüm Türk. Türk oğluyum, Türk olarak ölürüm. Kanım Türktür, dilim Türkçe, sözüm Türk. Türk olmayı en mukaddes bilirim. Dinim İslam, içim Türktür, özüm Türk. Türk olmayı en mukaddes bilirim.